Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Watch Dogs'un serilerine devam ediyoruz. Şu anda apartman sakinlerinin tapularını çal bölümündeyiz. Burada biz Jimmy ile konuşmaya gittik. Jimmy ile konuştuktan sonra bize kırmızı oda dedi. Kırmızı odadan sonra Miranda ile konuştuk. Miranda da bize apartman sakinlerinin tapularını çal görevini verdi. Bakalım bu bölümü geçebilecek miyiz? Çok zor bir bölüme benziyor. Ama herhalde geçeceğiz.
There's something over there. On your intruder! Over here! I need you to come with me to answer some questions. Oh! Oh!
Evet. Destek çağırdı o da.
Send us a couple more cars.
Abi çok zor bir bölüm bu. Harbiden çok zor bir bölüme benziyor. Evet. Sen de gittin. Lan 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 lan. Sen de gittin. Sen de gittin. Anahtar sende. Evet. Evet, sen de gittin. Gel bakalım, gel, sen de gel. Sen de gel bakayım. Sen de gel. Anahtar gitti. Anahtar nerede lan? O, şu adamı da öldüreceğiz. Sen de gel. Evet, adamları öldürdük. Öldürmeyi denedik. Apartman sakinlerinin tapularını çal görevinde adamları resmen yığdık. Aç bakayım şu kapıyı. Verileri alıyoruz. Miranda, bizi buraya getiren Miranda.
Jimmy Siska. Looks like you were right.
Hello, Marcus.
Jimmy Siska.
This is the place, and they brought Jimmy Siska here. If I bust him out, think you can get him someplace safe?
Evet.
Count on it. I'll be ready.
Ne olacak şimdi? Ha. Evet. Koş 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 koş.
Anahtar. Anahtar burada.
You are here by choice. When you decide to walk with New Dawn, you put your spiritual care into our hands. Your mind is not clear. Allow us to help you find your way.
Aha. Anahtar burada. Anahtarı aldık. Adamdan aldık. Adamın üzerindeymiş lan anahtar. Buranın kapısını açacağız.
You can't do this. Nellie's not going to let this go. You know that. She's going to realize I'm gone, and she's going to call the cops.
Evet baba.
Jason!
My name's not Jason, and I'm not with New Dawn.
I don't belong here, man. You gotta get me out.
Beni dışarı çıkarmalısın.
Get moving, go.
Okay.
Evet. Şu an Miranda'nın istediğini de yaptık.
Miranda, Jimmy Siska's headed your way.
What about you?
I'll get out on my own. Just make sure he's safe.
Onun güvenli olduğuna emin ol diyor.
I will.
Tamam. Güzel. Evet, eğitim merkezi. Burası Yeni Şafak'ın eğitim merkezi arkadaşlar. Aslında normalde suç örgütlüymüş bunlar. Biz biliyorsunuz bir önceki görevde bir adamın önünde durmuştuk. O adam bizi Miranda'nın önüne getirdi. Miranda ile git konuş dedi. Yeni Şafak hakkında bir şey bilmiyorum ben dedi. Fakat sadece kırmızı oda ile alakalı bir şey biliyorum dedi. O da Miranda da bize kırmızı odanın burası ile alakalı olduğunu söyledi. Biz de buraya geldik ama Yeni Şafak aslında suç örgütü çıktı. Miranda onlara suç örgütü olduğunu söyledi. Şimdi Miranda ile telefonda konuşuyoruz.
Marcus, I got Jimmy out safe.
Thanks, Miranda.
Hey, you did all the legwork. Here, he wants to talk to you.
Marcus, if that's your name. I want to burn these bastards and I know where to start.
Evet.
I'll meet you outside the Temple of New Dawn.
Yeni Şafak Tapınağı'nın dışında buluşacağım diyor.
Man, you should file a police report.
Dostum, polise şikayet etmelisin.
We just proved the church keeps prisoners.
Kilisenin elinde tutsaklar olduğunu kanıtladık.
I've got footage. We'll release a video soon to let the world know. What else do we need?
Evet.
I can lead you to the heart of the religion, the holy relics, the original source.
Now, how am I going to resist an offer like that? I'll see you there.
Güzel. Yeni Şafak Tapınağı'nın yanında Jimmy ile buluşmaya gidiyoruz. Bakalım Jimmy bize ne yapacak? Ne diyecek?
Aa, son anda.
Oh my God!
Çıkın bakalım oradan.
Watch out!
Evet. Jimmy ile
Another launch. Looks like Galilee's keeping busy.
Kid, it's me. I'm over here.
Evlat, benim buradayım.
Jimmy Siska.
Jimmy Siska.
I'm in disguise.
Kılık değiştirdim.
Yeah, I can see that.
Evet, görebiliyorum diyor.
Beautiful, isn't it? That house is built on lies, and it's time for a confession.
Bu ev yalanlar üzerine kuruldur. Ve bir itiraf zamanıdır.
<laughs> Man, Open Wounds 3, that is a modern classic.
Aa dostum, açık yaralar. Üçüncü tam bir modern klasik.
Classic.
I'm sorry, kid, I didn't know you were such a fan.
Klasik.
Yeah. Yeah, I was.
Yeah. Yeah, I guess I fucked up, didn't I? Seems to be a running theme in that.
Bir şeyler yarım kalmış gibi gözüküyor.
There's always time for a fresh start, like right here. Right here and right now.
Mm-hmm.
You know, kid, maybe not right here and right now. I don't know if I can go back in there.
Hey, it's all good. Just tell me what to look for. I got you.
Right. Right, okay. So there's a lift that will take you down into the basement. In the basement, there's a room. Inside the room, there are ancient Sumerian tablets said to have been written by the visitor himself. No, hey, man, I'm serious. And they are deadly serious.
Okay, man. No, I believe you. That's perfect.
Okay. Look, if you need anything else, you let me know.
Bence bu Jimmy'ye fazla inanmayalım çünkü bir şeyler hissediyorum bu adamda.
Could we just ask someone for directions?
Ne yapıyoruz? Sümer tabletlerini bul. Sümer tapınağın yeraltı katına gir.
Okay, gang, I'm about to sneak inside New Dawn's temple.
Yeni Şafak'ın tapınağına sızıyoruz beyler şu anda.
And Jimmy's agreed to deliver a special message for our video.
Motoruma bineyim.
We're all set up once you raid the treasure.
Nasıl ineceğiz oraya?
Watch out for snakes. There are always snakes.
Şuradan aşağı kayalım.
It's not that kind of temple, Wrench.
That does not preclude snakes.
I'll be careful.
Ne alaka? Bir dakika. Ha, görev alanı. Bir dakika abi. Haritada işaretleyelim dur. Şurası herhalde. Aşağıdan yol gösteriyordu bize. Bayağı terso gelmiş. Hop. Aa. Abi tapınağa gidiyoruz da başımıza orada bir iş almayalım ya. Oo, yasak bölge. Evet, her yeri parçaladık zaten. Yasak bölge kalmadı. Tarla bizim oldu aga. Şimdi burada kimler var? Ben çok merak ediyorum onu şimdi. Burada 3-5 çakal var bence. Evet. Burada insan dolu. Kameraya erişelim bakalım. Evet. Bu neymiş? Kapılar açılmıyor. Gir bakalım buraya. Evet. Gir bakalım şuraya. Evet. Evet. Hacklememiz gerekiyor. Devre tamamlayacağız. Evet. Şöyle gide gele gide gele. Şimdi şöyle bir durum var.
Onu bunu bırak. Burada da adamlar var. Gel abi şuradan çık. Hop. Yavaş yavaş. Şuradaki adam sıkıntı. Sen nereye gidiyorsun? Gel bakayım, gel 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 gel. Hop. Sen gitti. Sen finish. Sen bizi görmedin. Gel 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 gel. Güzel. Şimdi gel bakayım sen buraya. Gel bakayım buraya gel. Çık bakayım şuradan. Heh. O şimdi bu tarafa geçecek abi. Her türlü. Biz dışarıdakileri bir temizleyelim. Gelsene buraya gel. Hop. Zzzz. Sen iptal. Sen uyumaya geçtin ama uyutmak da seni pek çare gözükmeyecek. Hızlı olmamız gerekecek. Çünkü uyumak da pek çare değil. Evet, gel bakalım. Buradakilere nasıl bir çare bulacağız? Önemli olan o. Arkasının dönmesi lazım şunun. Bak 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 bak.
I need some help here.
Base to control. Be on alert.
Evet.
Possible targets near your location.
Şu an sıkıntılar başladı.
Send some cards. He might have explosives.
Benim nerede olduğumu biliyorlar mı? Gel bakayım gel. Gel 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 gel. Sen neredesin?
It looks like it's DedSec. Better send some more guys, just in case.
Çok iyi.
Çok iyi. Çıkar kafanı. Çıkar çıkar çıkar. Sen nereden sıkıyorsun bana? Gel bakayım sen. Hop. Sıra sende. Takviye kuvveti getir. Hop. Şansınızı çok zorladınız. Hayır. Bom. Pat. Sen <laughs> yeni yeni uyanmış bu da burada. <laughs> Demin uyuyan adam yeni uyanmış. Uykudan uyanınca bizi göremedi. Çok iyi. Uykudan uyandı, bize bakamadı bile. Abi şimdi anahtar nerede? Anahtar nerede? Anahtar burada bir yerde herhalde. Heh. Açıl bakayım. Evet. Neyin devresi var burada? Bir devre olduğunu söylüyor. Yukarı çıkacağız herhalde. Yukarıda bakalım bizi nasıl bir devre bekliyor. Oho, devre tamamlanacak şimdi. Bakalım. Evet, aşağı inip şifreleri çözmemiz gerekecek. Tamamen hack konsoluna bağlanmış gibi bir şey oldu. Şimdi 1 2 2 bir dakika. Nereden geliyor bunlar? Bağlantının dağılması gerekiyor. Bağlantı dağıldıktan sonra burayı açması gerekiyor. Evet, yolu bulduk. Ama şöyle de yolu bulabilir miyiz? Bir dakika. Evet. Yolu bulduk. Yok da buraya nasıl elektrik vereceğiz?
Tamam. Açtık. Şifreyi çözdük. Bağlantı yolunu hallettik. Buradan gelen sinyalleri halledeceğiz. Evet. Geldi. Geldi. Çözülmedi. Aç bakalım. Evet. Şurası kaldı herhalde. Bir saniye. 1, 2, 3. Çözdük. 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 O zaman böyle yapacağız. Evet. Her yere bağlanması gerekiyor abi. Anahtarı çözdük. Aşağı verdik. Güzel oldu. Oraya verdik. Buraya verdik. Ama olmadı. Bir dakika. Heh. Kilidi çözdük. Güzel. Buraya elektrik sağladık. Sinyal verdik. Bu yolun kapanması sıkıntı yaratıyor. Aç bakalım sen de bu yolu. Evet. 2. Bağlantı noktasından buraya ışık verdik. Şimdi. Evet. Çözdük. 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 Dahili kilit açıldı. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop.
Huh. That's gotta be Jimmy's elevator. I've unlocked the secret lift.
I can't believe you actually said that.
What?
Oo, asansör kilidi açıldı.
It's true.
Baba nereye gidiyoruz?
Welcome to the fifth level of the New Dawn, and congratulations on your spiritual ascendance.
Hacker. Kendimi çok özel hissettim şu an.
Thank you. I worked hard for it.
Oha. Ha. Vallahi. Nereye geldik aga biz şimdi? Nereye gidiyorsun lan? Bir dakika. Gel şuraya. Ne bu şimdi abi? Tabletlerini araştır. Ha. Evet.
We're looking at New Dawn's prized possession, the foundation of their entire religion.
Samsung'un yeni amiral gemisi. Şimdi tablet dinlerin eski süren tablette satırlar. Burada bir sürü manyak
Rows of ancient Sumerian tablets. There's a lot of crazy shit in here, but this is something special.
şey var ama şimdi bu özel bir şey. Neden müzede değiller ki?
Why aren't they in a museum?
Demek istediğim kiliseye bunları bizden saklama hakkı veren şey nedir?
I mean, what gives the church the right to keep these hidden away from us? Let's find out.
Hadi öğrenelim bakalım diyor.
Oh, it says do not touch, but I really want to touch.
Oo, dokunma yazıyorum. Ben gerçekten dokunmak istiyorum. Yani biraz
I mean, just a little. Come on.
dokun da çarpıl.
So much rich history. I mean, I am so glad to be a part of all the... Oh, no, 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 no.
Aa.
They're fucking fake.
Oo, işte bu yüzden dokunma diyorlar.
This is all bullshit. People commit to New Dawn, pay millions of dollars before they get to see these, and they're fake.
Ne yaptın lan? Ne yaptın? Ne yaptım ben?
As fake as everything else the church promises.
Aa, sahteymiş.
Yeah.
Lan.
Now I feel better. Let's go home.
Sahte çıktı her şey. Üçüncü tablet Sümerlerin farklı boyutlarına bir pencere açmasını sağlayan rezonans aleti hakkında bilgi sahibi olduk. İlk okuduğumda dair metafor gibi geliyor. Hepsi yalan lan bunların. Hadi kaçalım. Çıkar beni bebeğim. Aa.
Guys! Guys!
Çocuklar, çocuklar. Şşt.
Come in.
Gelin diyor.
Behold!
Bakın.
New Dawn.
Aha, video izletiyoruz. Yeni Şafak.
DedSec decided to dig into the Church of the New Dawn and found crime and corruption at its core.
DedSec Yeni Şafak Kilisesi'ni araştırmaya karar verdi. Şimdi yandılar işte Yeni Şafaklılar.
They purchased large amounts of personal data to better target their enemies. They may already have a file on you. We will proceed to leak everything we collected to our usual dispatches. Read them, verify them.
Evet. Şimdi yandılar.
You will come to the same conclusion we did.
Her şeyi yalan söylediler. Halkı da kandırdılar. Yeni Şafak üyelerinin hayatlarını mahvetmek ve birikimlerini kendisine.
New Dawn is a criminal organization designed to intimidate its own members into destroying their own lives and handing over their savings.
Bunlar bir suç örgütü arkadaşlar. Yeni Şafak suç örgütü.
But don't take our word for it.
Biz de bunu hacker olarak ifşa ettik. Bütün bilgilerine ulaştık.
We have a celebrity guest.
Hello, I'm Jimmy Siska.
Merhaba, ben Jim Siska.
You probably remember me from a bunch of good movies I made before I was brainwashed By New Dawn and forced to toe the company line.
Muhtemelen Yeni Şafak beynim yıkanıp
When friends of mine questioned the church's cruel practices, they disappeared. When I questioned that, I was taken against my will and locked away.
Oo.
Know that the police are already investigating my claims. And what is the church all about? What's behind door number 5?
Ve kilisenin asıl amacı 5 numaralı kapının arkasında ne var?
I'll let my friends in DedSec demonstrate.
DedSec'teki arkadaşlarım göstersinler. İşte bu. Bizim yaptığımız işlem.
DedSec has given you the truth.
Yani insanları dolandırmak. Yeni Şafak bitti.
Ah, come on, guys. You're fucking welcome.
<laughs> İşte bu kadar. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Çıkmam lazım. Bizim motorumuz vardı. Hah, burada. Gel bakalım. Ben kaçar. Evet. Woo! Oyunum kırıldı lan. Abi hep bir görevi tamamlarken bir şey olmak zorunda mı? Aha, takipçi sayımız. Takipçi sayımız uçtu. Bayağı bir seviye atladık. Yeni Şafak bandanası, maske giysisi dolabına eklendi diyor. Güzel. Patla.
Yo, Sitara, I was curious about your posters.
Oh yes star.
They're good.
Posterlerini merak ediyordum.
<laughs> Real good.
İyiler, gerçekten iyiler.
Like art.
Sanat gibiler.
<laughs> Fuck off.
Onlar sanat.
They are art.
<laughs> I don't know, man.
Bilmiyorum dostum ya, bu sokak sanat şeyini daha önce hiç yapmamıştım.
I've never done the street art thing before.
You'll just have to be my student then. Sending you a meeting spot. See you there.
Evet arkadaşlar.
If you think you can hack it.
Güzel ve eğlenceli bölüm oldu gerçekten. Biraz zorlandık ama iyiydi. Gerçekten güzeldi. Evet. Kimin yanına gidiyoruz lan? Bir dakika. <clears throat> Senin yanına mı geleceğiz? Yok kanka. Senin yanına gitmiyoruz. Evet, ana operasyona gidiyoruz. Wrench ile buluşmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. San Francisco. Evet. Biz Wrench'in yanına gidelim. Ondan sonra kaydı sonlandıralım yavaş yavaş. İki tane bölüm bitirdik artık. Diğer bölümlerde, diğer serilerde görüşürüz. Kısa tutmaya çalışıyorum. Hem siz de sıkılmazsınız hem de takipçiler gelmeye devam ediyor.
Marcus, followers just keep on coming.
That's gonna get a reaction from Blume.
Bloom etkisi tepkisini çekecek insanların.
I can't believe people let them grab so much power. All that sci-fi shit we read as kids.
Evet.
Big Brother, thought control, pre-crime.
Takipçilerin gelmesi işe yarıyormuş.
It's all here now, isn't it? Thanks to Blume and their CTOS. Those authors saw it coming decades ago, but nobody listened.
Gidelim varalım. Ondan sonra kaydı sonlandıralım.
Everybody's too sold on pleasant corporate platitudes and flawless branding to realize the whole damn thing's a societal Trojan.
Zaten iki tane bölüm bitirdik. Diğerlerini birlikte yapmaya devam ederiz.
It doesn't help that CTOS actually does what they say it does either. We're opposing a system that helps people on the surface, but exploits them behind the scenes.
Evet, çekilin lan. İşte ben geldim.
Makes it easy to paint us as the bad guys.
Question for you.
Evet.
How much access does DedSec have to CTOS?
Kalın sağlıcakla arkadaşlar.
In other cities, when it was still CTOS 1.0, we had a lot.
Sitara, senle sonra görüşeceğiz. Hadi görüşürüz.